Yaz okulu bildiğiniz gibi güz ve bahar döneminden farklı olarak ayrı bir dönem olarak geçer ve orada aldığınız dersler genel not ortalaması içerisine dahil edilir. Yaz okulu ile ilgili her üniversite kendine göre bir yönerge hazırlar. Ben şimdi genel bilgileri vereceğim ama kaç ders, kaç kredi vesaire gibi bir takım detayları üniversitenizin, hatta fakültenizin web sitesinden takip etmek daha doğru olur. Yaz okulları ücretlidir. Kendi üniversitenizde alabildiğiniz gibi başka bir üniversiteden de alabilirsiniz. Böylece başka bir şehirde, başka bir ortamda da bulunarak yazınızı değerlendirme gibi de düşünebilirsiniz. Yaz okulunda üstten ders alabilir, böylece üst sınıflardaki ders yükünüzü azaltabilirsiniz. Ya da ortalamanız istediğiniz seviyede değilse ortalamanızı artırabilirsiniz. Bazı başarısız derslerinizin ortalamasını yükselmesine katkı sağlayabilir. Burslar, krediler 2'nin altına düşmüşse biliyorsunuz ki burslar kesiliyor. Yaz okulunu burslarda ortalama yükseltmek için de kullanabiliriz. Başka bir üniversiteden alınabileceğini söyledim ama burada önemli olan nokta şudur ki öncelikle kendi hocanızla bir görüşün. Çünkü onun onayını aldıktan sonra başka bir üniversite için başvurularınızı yaparsınız. Yaz okulları için ön başvuru gerekiyor pek çok üniversitede. Talep toplanıyor. Kesin kayıt dönemi geldiğinde akademik takvimde bunlar belirtilmiştir. Öncelikle ders ücretlerini yatırıp sonrasında kesin kayıt işlemleri yapılıyor. Dersiniz açılmazsa ve siz ücretini ödemişseniz başta verdiğiniz IBAN numarasına, yani sizin kişisel hesabınıza ödeme yapılıyor. Ders açılır da siz gitmezseniz öyle bir durumda iade işlemi olmuyor. Açılacak dersleri bölümünüzden kontrol edin. Devam zorunluluğu var. Mezuniyeti öne çekmek için bir fırsat.